Bizim ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş, ne Galatasaray, ne de başka hiçbir kurumla hiçbir sıkıntımız, hiçbir kinimiz, hiçbir olumsuz fikrimiz de yok, düşüncemiz de yok. Biz ülkemizin böylesine büyük bir felaketten geçerken, o yazıda da belirttiğimiz gibi atılan gollere dahi sevinmeye utanırken, ülkemizin her zamankinden daha çok milli olmaya, bir olmaya, beraber olmaya, şahsım ve kulübümüz olarak ülkenin birliğine, beraberliğine bu kadar önem veren bir kulüp olarak bizim hassasiyetimiz asla büyük kulüplerin hiçbirine değildir. Kaldı ki hepsiyle de bizim iyi diyaloglarımız vardır. Taraftarıyla da iyi diyalogumuz vardır, kulüpleriyle de iyi diyalogumuz vardır, başkanlarıyla da iyi diyalogumuz vardır. Bizim hassasiyetimiz ülkemizin geçmiş olduğu bu zor süreçte bu milli birlik ve beraberlik duruşuna zarar verdiğini düşündüğümüz birkaç kendini bilmezedir. Bizim söylediğimizi bunun dışına taşıyıp Rize Spor'u ve şahsımı bu kurumlarla hizipleşen, bu kurumlara karşı olan, taraftara karşı olan, göstermeye çalışanların hepsi de büyük yanlış ve ayrıştırma içerisinde olanlardır, bunu bilesiniz. Biz Rizeliyiz arkadaşlar. Rizeli dedim mi ülkenin birliğini, ülkenin menfaatini, birliği, beraberliği isteyen insan olur. Böylesine bir durumda çıkıp da ayrıştırıcı, bölücü, kin, nefret kusan söylemler oldu mu biz de Rizeli olarak elbette sesimiz çıkar.